Sayın yarışseverlerimiz, on Nisan Cumartesi günü Adana Yeşiloba Hipodromu'nda sezonun kırk üçüncü yarış gününde on koşula bir program ekranlara gelecek. Birinci koşu saatler on üçü gösterdiğinde birinci altılı ganyanın başlangıç ayağı olacak. Beşinci koşu saatler on beşi gösterdiğinde start alıyor. İkinci altılı ganyanda beşinci koşuyla birlikte başlayacak. Şimdi idman pisti programını ekranlarınıza getiriyoruz. iki numaralı Al Bilgin ekranlara geliyor. Dıştaki safkandı. İçeride beyaz adam vardı. sekiz Nisan'da sprint yaptı. dört yüzü yirmi yedi nokta dört oldu. yedi numaralı Zaza iç pistte sekiz Nisan'da galop yaptı. Musa İleri ile altı yüzünü kırk dört nokta yedi, dört yüzünü yirmi sekiz nokta dokuzla tamamladı Zaza. dokuz numaralı Mavi Kalp Mahsun Turan'la dokuz Nisan'da sprint yaptı. dört yüzünü otuz bir nokta beş ile tamamladı. on numaralı Sevda Kuşu Fesih Çetinbaş'la dokuz Nisan'da kenter yaptı. bir numaralı Eğil Ateşi Furkan Çetin'le sekiz Nisan'da çalıştı. Binini bir sıfır beş nokta yedi, dört yüzünü yirmi altı nokta beş olarak tamamladı Eğil Ateşi. iki numaralı Anatolian Storm Burhan Kılınç'la sekiz Nisan'da galop yaptı. Binini bir sıfır altı nokta dört, dört yüzünü yirmi altı nokta iki olarak tamamladı. üç numaralı Baba Q Mehmet Şakir'le sekiz Nisan'da çalıştı. altı yüzünü otuz dokuz nokta iki, dört yüzünü yirmi altı nokta dört ile tamamladı Baba Q. dört numaralı Düello Uğur Kulak'la sekiz Nisan'da galop gerçekleştirdi. sekiz yüzü kırk dokuz nokta sekiz, dört yüz yirmi beş oldu. beş numaralı High Pressure Mehmet Geneş'le sekiz Nisan'da çalıştı. Binini bir sıfır dört nokta beş, dört yüzünü yirmi beş nokta sekiz yaptı.
altı numaralı Osman Baba Ayhan Polat'la sekiz Nisan'da galop gerçekleştirdi. altı yüz otuz altı nokta sekiz, dört yüz yirmi dört nokta üç oldu. yedi numaralı Şanslı Çocuk Ahmet Dost'la sekiz Nisan'da çalıştı. Binini bir sıfır beş nokta beş, dört yüzünü yirmi beş nokta altı yaptı Şanslı Çocuk. sekiz numaralı White Super ekranlara geliyor. İçteki safkandı. Dışta ise Brandon Conrad vardı. Ercan Çankaya ile çalıştı White Super altı yüz elli dört yüz yirmi dört oldu sekiz Nisan'da. dokuz numaralı Hak Hanı Mehmet Aygün'le sekiz Nisan'da sprint yaptı. dört yüzünü de yirmi beş nokta dört ile tamamladı. bir numaralı Kervantay Vedat Abiş'le sekiz Nisan'da galop gerçekleştirdi. altı yüz kırk bir nokta dört, dört yüz yirmi yedi nokta beş oldu. iki numaralı Diavasi İsmail Katı'yla sekiz Nisan'da çalışma yaptı. sekiz yüz elli yedi nokta sekiz ile dört yüzünü de yirmi dokuz nokta iki ile geçti. dört numaralı Bersey Burhan Kılınç'la sekiz Nisan'da galop yaptı. altı yüzünü kırk bir nokta beş, dört yüzünü yirmi yedi nokta iki olarak tamamladı Bersey. beş numaralı Destan Yazar içteki safkandı. Dışta Yetim Ahmet vardı. Mehmet Salih Çelik çalıştırdı Destan Yazar'ı. sekiz yüz elli beş nokta iki, dört yüz yirmi yedi nokta yedi yaptı sekiz Nisan'da. altı numaralı Solomon dıştaki safkan, içeride Süleyman vardı. altı yüz elli altı nokta dokuz, dört yüz yirmi sekiz nokta dört oldu. sekiz Nisan'da Mehmet Aygün çalıştırdı Solomon'u. sekiz numaralı Ekşioğlu içteki Kır Safkan, dışta Kösef vardı. Muhammed Özdemir'le dokuz Nisan'da sprint yaptı. dört yüzü de yirmi sekiz nokta beş oldu Ekşioğlu'nun. bir numaralı Black Metal Orhan Akgönül'le sekiz Nisan'da sprint yaptı. dört yüz yirmi dört oldu. iki numaralı Castle Rising Çullu çalıştı Hüseyin Budak'la. Binini bir sıfır dört nokta iki, dört yüzünü yirmi beş nokta dört olarak tamamladı. yedi Nisan'da yaptı bu işini. üç numaralı Kings Impact Mehmet Aygün'le sekiz Nisan'da sprint yaptı. dört yüz yirmi dört nokta üç oldu.
dört numaralı Sudoku Mehmet Şakir'le sekiz Nisan'da galop gerçekleştirdi. altı yüz kırk bir dört yüz yirmi yedi nokta beş olarak tamamlandı Sudoku'nun. beş numaralı Uğurtay Ayhan Polat'la sekiz Nisan'da galop yaptı. sekiz yüz elli bir nokta dört ile dört yüzünü de yirmi beş nokta altı ile tamamladı fotoya girerken Uğurtay. yedi numaralı Yırtıcı Apranti ile yedi Nisan'da galop gerçekleştirdi. sekiz yüz elli sekiz nokta beş dört yüz yirmi dokuz nokta dört oldu. sekiz numaralı Bedolikaya Mehmet Aydın'la sekiz Nisan'da çalıştı. altı yüz kırk dört nokta beş dört yüz yirmi dokuz oldu Bedolikaya'nın. bir numaralı Alata Sabit Eren'le sekiz Nisan'da galop yaptı. altı yüz otuz altı nokta beş dört yüz yirmi dört nokta beş oldu Alata'nın. iki numaralı Reine de Diamantes Suphi Gümüş'le dokuz Nisan'da kenter yaptı. dört numaralı Summer Pictures sekiz Nisan'da galop yaptı. Ahmet Dost'la sekiz yüz elli üç dört yüz yirmi beş nokta sekiz olarak tamamladı Summer Pictures. altı numaralı Blood Diamond iç pistte Ahmet Dost'la yedi Nisan'da galop yaptı. altı yüz otuz yedi nokta üç dört yüz yirmi beş nokta iki oldu Blood Diamond'ın. yedi numaralı Ceylin Can Hasan Yıldırım'la sekiz Nisan'da çalışma gerçekleştirdi. altı yüz otuz yedi nokta yedi dört yüz yirmi beş nokta iki oldu. sekiz numaralı Kraliçe Elmas Çağdaş Beyaz Toprak'la sekiz Nisan'da çalışma yaptı. sekiz yüz elli bir nokta yedi olurken dört yüz yirmi beş nokta sekiz oldu. dokuz numaralı Pitane Çağdaş Beyaz Toprak'la yedi Nisan'da galop gerçekleştirdi. Binini bir sıfır dört ile dört yüzünü de yirmi beş nokta yedi ile tamamladı Pitane. on numaralı Sin Mert Gökalp Arslan'la uzun bir galop yaptı altı Nisan'da. bin iki yüzü bir on sekiz nokta sekiz, binini bir sıfır beş nokta beş, dört yüzünü yirmi beş nokta yedi ile tamamladı. on bir numaralı Wild Rose Tuncay Bulama ile sekiz Nisan'da çalıştı. sekiz yüzünü elli, dört yüzünü yirmi dört nokta altı yaptı.
on iki numaralı My Troubled Emrah Süncan'la sekiz Nisan'da galop gerçekleştirdi. sekiz yüz elli nokta beş, dört yüz yirmi üç nokta üç oldu. üç numaralı Sour Times ekranlarda Müslüm Örtünç'le çalışıyor. sekiz Nisan'da altı yüz otuz yedi nokta dört ile dört yüzünü de yirmi beş ile tamamlıyor Sour Times. on dört numaralı Siyah İnci Zeki Özyiğit'le sekiz Nisan'da galop yaptı. altı yüz otuz yedi nokta altı, dört yüz yirmi beş nokta üç oldu. on beş numaralı Touch of Class Fatih Rüstem Bebek'le yedi Nisan'da çalıştı. altı yüz otuz yedi nokta dokuz ile dört yüz yirmi beş nokta dört ile tamamladı Touch of Class. bir numaralı Gök Bakırhan Burak Hilvan'la dört Nisan'da sprint yaptı. dört yüz yirmi altı nokta beş oldu. üç numaralı Balku Bey iç pistte Apranti ile sekiz Nisan'da çalıştı. altı yüz otuz yedi ile dört yüz yirmi dört nokta dört ile tamamladı. dört numaralı Brandon Conrad ekranlara geliyor. Dıştaki safkandı, içeride ise White Sleeper vardı. altı yüz otuz altı nokta sekiz, dört yüz yirmi dört oldu Mustafa Manav'la sekiz Nisan'da çalıştı Brandon Conrad. beş numaralı Captain Swing Uğur Demir'le sekiz Nisan'da binini bir sıfır dört nokta yedi, dört yüz yirmi dört olarak tamamladığı çalışmasıyla ekranda Captain Swing. altı numaralı Kod sekiz öndeki kır safkandı. Daha geride Dothraki vardı. Binini bir sıfır bir nokta beş, dört yüzünü yirmi dört nokta sekiz yaptı Kod sekiz. yedi numaralı Pressman Orhan Akgönül'le üç Nisan'da galop yaptı. altı yüz otuz altı nokta altı ile dört yüzünü de yirmi dört nokta iki ile geçti. sekiz numaralı Ser Pehlivan iç pistte Ercan Çankaya ile sekiz Nisan'da galop gerçekleştirdi. altı yüz otuz sekiz yaparken dört yüz yirmi beş nokta dört oldu. bir numaralı Cevher dıştaki safkandı, içeride Gizmo vardı. İsmet Akkılıç çalıştırdı sekiz Nisan'da Cevher'i altı yüzünü kırk bir nokta sekizde dört yüzünü de yirmi sekizde tamamladı. iki numaralı Oğuz Boylu Servet Ceylan'la sekiz Nisan'da çalıştı. altı yüzünü kırk iki nokta sekiz, dört yüzünü yirmi sekiz nokta iki yaptı.
dört numaralı Sukaya iç pistte Erhan Demir'le yedi Nisan'da galop yaptı. sekiz yüz elli beş nokta altı, dört yüzünü yirmi yedi nokta yedi olarak tamamladı Sukaya. beş numaralı Yağmur Gözlü Hasan Yıldırım idaresinde binini bir on iki nokta sekiz, dört yüzünü yirmi dokuz nokta dört yaptı. yedi Nisan'daki galobuyla ekranlara geliyor. altı numaralı Yetim Ahmet dıştaki safkandı, içte Destan Yazar vardı. Ahmet Çelik'le çalıştı Yetim Ahmet sekiz yüz elli dört nokta iki, dört yüz yirmi yedi yaptı sekiz Nisan'da. bir numaralı Deli Memo Musa Demir'le dokuz Nisan'da kenter yaptı. üç numaralı Baran Şah Çullu çalıştı Suphi Gümüş'le sekiz Nisan'da sekiz yüz elli sekiz, dört yüz otuz'la tamamladı. sekiz numaralı Cinah Hüseyin Tekin'le sekiz Nisan'da galop gerçekleştirdi. altı yüz kırk üç nokta yedi, dört yüz yirmi dokuz oldu Cinnah'ın. dokuz numaralı S S Hatun iç pistte Ahmet Özyiğit'le çalıştı sekiz Nisan'da altı yüz kırk iki nokta dokuz, dört yüz yirmi sekiz nokta beş oldu. dört numaralı Dizdar'ın Muhammed Özdemir'le sekiz Nisan'da galop yaptı. sekiz yüz elli dokuz nokta yedi ile dört yüz otuz nokta dört ile tamamladı. beş numaralı Albunea Mehmet Çelik'le sekiz Nisan'da galop yaptı. altı yüzünü kırk dört, dört yüz yirmi dokuz nokta iki ile tamamladı Albunea. altı numaralı Derdi Yok Mustafa Kumbasar'la sekiz Nisan'da çalıştı. altı yüzünü kırk bir nokta altı, dört yüzünü yirmi yedi nokta yedi olarak tamamladı Derdi Yok. yedi numaralı Darius Hasan Er Yılmaz'la altı Nisan'da çalıştı. Binini bir on bir nokta iki, dört yüzünü yirmi sekiz olarak tamamladı Darius. sekiz numaralı Ünlü Prens Suphi Gümüş'le dokuz Nisan'da galop gerçekleştirdi. altı yüzünü kırk üç nokta üç, dört yüzünü yirmi sekiz nokta beş olarak tamamladı.
dokuz numaralı Süleyman içteki safkan, dışarıda Solomon vardı. Musa İleri ile çalıştı Süleyman. sekiz yüzünü elli altı nokta dokuz, dört yüzünü yirmi sekiz nokta dört ile tamamladı sekiz Nisan'da. on numaralı Elife Anne Aykut Kılıç'la sekiz Nisan'da galop yaptı. altı yüzünü kırk iki nokta sekiz, dört yüzünü yirmi sekiz ile geçti. on bir numaralı Barut Burhan Kılınç'la sekiz Nisan'da galop gerçekleştirdi. altı yüzünü kırk bir nokta sekiz, dört yüzünü yirmi sekiz ile tamamladı Barut. on iki numaralı Prenses Derya Ahmet Dost'la sekiz Nisan'da galop yaptı. altı yüzünü kırk bir nokta yedi, dört yüzü ise yirmi sekiz oldu. on dört numaralı Ildır Bey'i dıştaki safkandı, içte Adahan vardı. Vedat Abiş'le çalıştığı Ildır Bey'i dokuz Nisan'da altı yüzünü kırk iki nokta sekiz ile dört yüzünü yirmi sekiz nokta beş ile tamamladı. Ekranlara gelecek son safkandı. Sayın yarışseverlerimiz, on Nisan Cumartesi günü Adana Yeşiloba Hipodromu'nda sezonun kırk üçüncü sezonun kırk üçüncü yarış gününde on koşulu bir program ekranlara gelecek. İdman Pisti programımızı izlediniz. Bol şanslar dileriz.